Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere kırık çıkık yönetiminden bahsedeceğim. Yani olabildiğince en özet, en kısa şekilde nasıl bahsedilir burada anlatacağım. Arkadaşlar tüm çıkıklar acil redüksiyon gerektirir. Çünkü redükte olmamış çıkıklar zamanla birlikte ödem, ödeme sebep olup redüksiyon zorlaşacağı için örneğin bir omuz çıkığı bir gün beklediği zaman artık ilk zamanki gibi redükte edilemez. Daha da güçleşir. O yüzden acil redüksiyon yapmamız gerekir. Kırıklı çıkıklara işte mutlaka ortopedi ve plastik cerrahinin, yani ki konunun uzmanı olan kişilerin yapması gerekir. Acil redüksiyonu bunlar da yapabilir. Acil uzmanı, e, bu konuda yeterli olan pratisyen de yapabilirken kırıklı çıkıklara ortopedi ve plastik cerrahinin müdahale etmesi tabii ki daha uygun olur. Çünkü bu her an damar sinir arızasına sebep olabilecek kırıklardır. Bizim karşılaştığımız zaman çok acil bir şekilde ortopedi olan merkeze yönlendirmemiz gereken, oraya sevk etmemiz gereken aslında şuradaki kırıklar. Bunlardan bahsedeceğim. Diğerleri elektif olarak da opere edilebileceği için bunlar acil ameliyat gerektirir. Nedir? Açık kırığı olan hastalar, damar siniri arızı olan kırıklar, parçalı kırıklar, her an damar siniri arızasına sebep olabileceği için, suprakondillerhumerus, çocuklarda suprakondillerhumerus, yaşlılarda femur boyun, tam asetabular ekleme oturduğu yer ve kırıklı çıkıklar. Bunların acil olarak müdahale edilmesi, opere edilmesi gereken durumlardır. Diğer kırıklar, örneğin radius ulna kırıkları. Bunlar atele alınıp, analiz sağlanıp, elevasyon alınarak hastanın bir şekilde ortopediye ayaktan kendisinin başvurması da sağlanabilir. Yaşlı immobil hasta, yaşlı hastalara uzun bacak atel yaparken işte kırığı olmayabilir ama atel yaptık. Hasta kendi ihtiyaçlarını göremeyecek, artık mobilizasyonu yavaşlayacağı için düşük molekül ağırlıklı heparin profilaksisi gerekir. Bu düşük molekül ağırlıklı profilaksisi yaparken normal dozundan daha düşüğünü seçiyoruz. Ancak e, düşük dozda başladığımız zaman etkisi on iki saat sürüyor. O yüzden bunu yazarken bir çarpı bir değil de iki çarpı bir yazmamız gerekiyor. Örneğin sıfır dört Kleksan yazdığımız bir hastaya bir çarpı bir yazarsak diğer on iki saati korumasız geçiyor. O yüzden iki çarpı bir yazmak lazım. Bu düşük molekül ağırlıklı heparin dozlarıyla ilgili bir kart bırakayım, oradan da bakabilirsiniz. Büyük kemik kırıkları da yağ embolisi riski taşıyor. O yüzden de bunları da olabildiğince kısa bir sürede ortopediye yönlendirmemiz gerekiyor. Yağ embolisine karşı dikkatli olmak gerekiyor. Bu konuyla ilgili en basite indirgenmiş hali bu. Eğer ki aklınıza takılan, merak ettiğiniz, sormak istediğiniz veya yorum katkınız olursa alt kısma bırakın, oradan cevaplamaya çalışalım. Teşekkür ederim.